Evet, Kumbahçe sahilindeyiz. Görüyorsunuz masalar hazırlanıyor. Bodrum Belediyesi ve Yunanlı misafirlerimiz tarafından Yunanistan Atina'daki Bir Başka İnsan isimli bir yardım grubu Hatay'da depremzedelere yardım ettikten sonra şimdi de Bodrum Belediyesi ile beraber Bodrum'da Bodrum halkına iftar yemeği vermek için hazırlık yapıyorlar. Yunanlı arkadaşlar. Hello. Mantar yemeği, bol sebzeli. Görüyorsunuz su taşıyorlar Yunanlılar. Atina'da arkadaşlarımız. Masalar hazırlanıyor. Bu akşam burada Kumbahçe halkına Yunanlı Bir Başka İnsan grubu iftar yemeği verecek. Yunanlı gençler ve Yunanlı arkadaşlar çalışıyorlar. Bu da onların tanıtım yazısı. Ekmekler, yemekler.
Şuradan bir fotoğraf alacağım. Ben geleyim başkanımın yanına.
Evet,
Harikasınız. Evet, buraya.
Evet, bu Kumbahçe muhtarımız Nil Hanım da orada.
Geç, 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 geç. Geç, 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 geç.
Evet, hatıra fotoğrafı çektiriyorlar.
Geç, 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 geç.
Merhaba.
Vejetaryen makarna yapacaklar.